Evet, şu anda aracın önden görünümünü görüyorsunuz. Kaput, şu ön bölümde gösterdiğimiz alan aracın kaputu. Bunu açacağız ve içinde hangi parçalar var bunlara bakacağız. Devam edelim. Sürücü önce görüyorsunuz, sürücü tarafından gidiyoruz. Sol kapıyı açtıktan sonra evet, burada videoyu bir durduralım. Bu arada burada verilecek bilgilerin çoğu araca göre değişiklik gösterebilir. Bu araçta kaput açma butonu, yani şu sağda gördüğünüz işareti de var zaten. Bunu bu kolu çekerek ya da kol demeyelim, bu düğmeyi çekerek kendinize doğru açabilirsiniz ama başka bir araçta sadece şu kapının sol tarafında kenarda bir kol vasıtasıyla da bunu açabilirsiniz. Bu araçta böyle. Bunların hepsini göreceksiniz. Hiç sorun değil. Kendi eğitim yaptığınız araçta ki sınava da o araçla gireceğiniz için bunların hepsini göreceksiniz. Ama genelde mantığını anlayalım. Yani bu kaput nasıl açılıyor? Arabanın içinden bir yerlerden açılıyor. Bu kolu kendinize doğru çektiğinizde kaput açılmış oluyor. Şu anda kaputta zaten gördüğünüz gibi bir aralık var. Şu an aracın önüne geldik. Kaputta bir aralık var. Genelde burada böyle bir mandal olur. Şurada gördüğünüz gibi. Burada tekrar durduruyorum. Şuradaki siyah mandal. Şimdi o mandalla evet, gördüğünüz gibi sola doğru hareket edebiliyor. Ve o zaman kilit açılıyor ve onu çektikten sonra kaputu kaldırıp açabiliyorsunuz. Şu anda kaputu açtık. Genelde bütün kaputlarda, bazılarında bu otomatik de olabilir, bir sabitleme çubuğu vardır. Genelde kaputun içinde bu şekilde yerinden çıkarıyoruz ve oradaki yuvasına yerleştiriyoruz. Böylelikle kaputu ayrıca elinizde tutmanıza gerek yok. Çubuğu kaldıramayacaksınız çünkü gergin bir şekilde şu anda. Böyle durumlarda kaputu biraz ileri doğru ittirin. Orada bir boşluk vardır. Bakın boşluğunu alacak. Şimdi o çubuk serbest hale geçecek. Daha rahat çıkartabilirsiniz. Ve çıkartacak. Tekrar yerine, yuvasına bağladıktan sonra 5-10 cm yukarıdan parmağınızı sıkıştırmayın. Bırakabilirsiniz. Kendi otomatik kapanmış oluyor.